Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. İlk olarak kanalımın vizyonundan bahsetmek istiyorum sizlere. Dijitalde zenginlik. Artık yıl oldu 2025 ve bir noktada her şeyimizi dijitalden yapıyoruz. Her şeyimizi dijital ürünlerle halletmeye çalışıyoruz. Bundan kaynaklı bence bu sektörde ne kadar erken yerimizi alırsak o kadar hızlı sürede bize katkı sağlayacak bir iş haline geleceğini düşünüyorum. Bu demek değil ki işinizi bırakın. Kesinlikle bunu demiyorum. İşinizle birlikte çok güzel yürütebileceğiniz ek işler, yan işler, pasif gelirler mevcut. Hem pasif gelir olarak hem de gerçekten tam anlamıyla, tam zamanlı bir dijital işinizin olmasını istiyorsanız bu kanal tam size göre. Büyük olasılıkla sosyal medyada beni en az bir kere de olsa görmüşsünüzdür diye düşünüyorum. Mutlaka karşınıza bir kere çıkmışımdır. Ben hem Dijital Pazarlama Akademisi hem de UGC Akademisi'nin kurucusuyum. İsmim Ayda Seray, soyadım Pirotto. Genelde beni UGC Ayda veya dpa Ayda olarak tanırsınız. Onun dışında markaların da sosyal medyasında birçok kez markaların içeriklerini ürettiğim için içeriklerimi görmüş olabilirsiniz. Bu şekilde kendimi kısa bir tanıttıktan sonra biraz sistemden bahsetmek istiyorum. Şimdi sosyal medyada insanlar dijitalden gelir etmek, pasif gelir, dijitalden gelir kazanmak, birçok bunun hakkında konulardan bahsediyorlar. Gerçekten raporlarıyla da size sunacağım. İnanılmaz güzel paralar dönüyor bu noktada. Hani dijitali doğru değerlendirebiliyorsanız gerçekten harika bir fırsat. Ben bu sektörlere, hani dijital sektörüne yeni girmeme rağmen çok kısa sürede inanılmaz bir şekilde büyüdü. Ve dediğim gibi benim de akademim olduğundan kaynaklı şu anda yaklaşık 1000 tane UGC, pardon 1200 tane UGC, 300 tane de DPA danışanım mevcut. Bu süreçte hem birlikte geliştiriyoruz, daha da büyüyoruz derken sürekli sosyal medyada güncel olan işleri takip ediyoruz. Bu kanalı da aslında bu yüzden açtım. Sosyal medyada yeni çıkan işlerin Türkiye'ye daha hızlı gelmesi için elimden geldiğince bu kanalda sizlerle paylaşım yapacağım. Çünkü zamanında işte influencerlık, TikToker'lık, ondan sonra dropshipping, Amazon gibi bu tarz şeyleri kaçırdığım için artık bazı şeyleri kaçırmak istemiyorum. Büyük olasılıkla siz de aynı duyguları yaşıyorsunuzdur diye düşünüyorum. 2024'te kendim hedef koymuştum. Dijital herhangi bir fırsatı en kısa sürede deneyimleyip bunlardan gelir elde etmeyi hedeflemiştim. Ve 2024'te dediğim her şeyi yaptım. Çok güzel işler keşfettim ve bu işleri çok güzel bir şekilde Türkiye'ye getirdim. Bunların başında UGC ile dpa, yani Dijital Pazarlama Akademisi mevcut. Bu arada benim hani daha önce dijitalle falan çok işim olan bir insan değildim. Fabrikada normal çalışan bir insandım ve aşırı mobbinge uğruyordum. Çok sıkılmıştım. Hafta sonu bile 9-3 çalışıyordum. Bazen 9'dan 5'e kadar bizi tutuyordu ve tamamen mantıksız, hani keyfi sohbetler. Hani böyle bir iş yürümez ve üretimin başında durursun. Bu tarz işler değil. Tamamen patronun keyfine bağlı. Ben her saat fabrikada olmak zorundaydım. Gece 11'de çıktığımı hatırlıyorum. Böyle korkunç bir işte çalışıyordum ve aldığım ücret asgari ücretti.
Yani inanılmaz kötü ve ben o işte çalışırken aslında bu şeylere çok kafayı taktım. Her boş zamanımda sürekli bunları araştırıyordum ve eninde sonunda dijitalde gelir sağlayacak inanılmaz fırsatlar buldum. Tabii ki daha sonra ben sonuçlarını gördükçe raporlarımı da zaten sizlere sunacağım. Sonuçları gördükten sonra sadece dijitalde devam etmem gerektiğini fark ettim. Ve elimden geldiğince sizlere de hem ek iş olarak hem de tam zamanlı bir işinizi kurmak istiyorsanız dijitalde bu konuda desteğim sizinle olacak. Bu kanalda nelerden bahsedeceğimi özetlemek istiyorum. Bu bir giriş videosu bu arada. Eğer içindekileri merak ediyorsanız, iş fırsatlarını merak ediyorsanız dinlemeye devam edebilirsiniz. İlk olarak Dijital Pazarlama Akademisi'nden bahsetmek istiyorum. Dijital Pazarlama Akademisi zaten dijital pazarlama aslında bilinen bir şeydir. Mutlaka daha önce duymuşsunuzdur. Çoğu butiğin olsun, kurumun olsun sosyal medya yöneticisi ve dijital pazarlama uzmanı zaten mevcuttur. Ama ben burada bundan bahsetmeyeceğim sizlere. Burada tamamen dijitalde kendi işinizi, kendi ürününüzü oluşturup bunu başkalarına dijital pazarlama yoluyla satmanızdan bahsedeceğim. Yani yine başkası için çalışan değil, tamamen kendiniz için çalışan bir konumda olacaksınız. Yani kendi işinizin patronu olacaksınız diyebilirim. Bu noktada dijital ürün oluşturmak o kadar kolay bir şey değil. Gerçekten zaman alan bir şey. Ve bu yüzden aslında burada eksik olan kısım şuydu. İnsanlara dijital pazarlama öğretiliyor ama nasıl iş kuracağını veya ne satacağını anlatmıyorlardı. Buna çözüm olarak da yurt dışında çıkan bir sistem var. MRR, Master Resell Rights, yani yeniden satış hakkı. Burada aldığınız eğitim size satış yapmayı, dijital pazarlamayı, sosyal medyada potansiyel müşterinize ulaşmayı, otomasyonlar sayesinde potansiyel müşterilerinizi gerçek müşterilerinize, alıcı müşterinize çevirmeyi, bunları analiz etmeyi, analizlerinizin sonucunda daha fazla potansiyel kitleye ulaşmak için hedeflediğimiz içerik stratejileri, story stratejileri, DM stratejileri gibi detayların anlatıldığı bir kitap eğitim seti mevcut. İşin en güzel tarafı bu eğitim setinde size bu iş öğretiliyor ve yeniden satış hakkı sunuyor. Yani aldığınız eğitimi tekrardan satabiliyorsunuz. Böyle harika bir şey bu gerçekten. Özetlemek gerekirse bu şekilde daha ayrıntılı açıklamasını bir sonraki videomda sizlerle paylaşıyor olacağım. Bu arada bu global bir iştir. Sadece Türkiye açısından düşünmeyin. Çünkü dijital bir ürün teslim ettiğimiz için ve mail yoluyla gönderdiğimiz için dolayısıyla her dilde bu işi yapabilmeniz mevcuttur. Bu da aslında bize pazar yerinin çok büyük olduğunu gösteriyor. Hani sadece Türkiye'ye değil, sadece bir şehre değil. Bir butik olsanız maksimum Türkiye ya da yakın ülkelere gönderebilirsiniz. Ya da dijital bir butik değilsiniz, bir butik açtınız, sadece yerel bölgenize hitap edebilirken dijital bir ürünle ta buradan kaç saat uzaklıktaki Amerika'ya bile hitap edebiliyorsunuz. Böyle çok güzel bir fırsat olduğu için bunu çok detaylı bir şekilde konuşacağız. Eğer ilgileniyorsanız abone olmayı unutmayın. İkinci iş fırsatımızdan bahsedeyim hemen çok sıkmadan sizi. UGC. UGC nedir? Kullanıcı deneyimi içeriktir. Yani burada biz influencer değiliz, takipçimiz yok, kitlemiz yok ama biz markalar için içerik üretiyoruz. Markalar bize hediye ürün gönderiyor, ürün paketleri gönderiyor. Biz bunların çekimini yapıyoruz ve markayı iletiyoruz. Peki bu nasıl oluyor? Takipçimiz yokken markalar niye bize çalışıyor diye soruyorsunuz.
Bu da şöyle, biz kendi sayfamıza paylaşmak için ya da kendi takipçimize paylaşmak için içerik üretmiyoruz. Biz markanın sosyal medyasında markanın kendi müşterilerine bir müşteri deneyimi sunması için paylaşıyoruz. Hani Trendyol'da alışveriş yaparken ne yaparsınız? Atıyorum elbise alacaksınız. Elbisenin görseli varsa, fotoğraflı yorumları varsa daha almaya yönelik olursunuz ya da almazsınız. Hani burada önemli olan kullanıcının nasıl sunduğu. Eğer kullanıcının üstüne beğendiyseniz zaten onu satın alırsınız. Ama mesela direkt mankenin üstüne gördüğümüz gibi almıyoruz. Neden? Çünkü ışık farklı, mankenin boyu farklı. Daha uzun oluyor manken şimdi standartlara göre daha uzun. Ama hepimiz yaklaşık olarak yakın boylardayız. Olunca ne oluyor? Bizimle aynı kriterlere sahip daha standart kişilerde bu ürünü görüp alma eğiliminde oluyoruz. Bu da aslında markaların işine geliyor. Yani biz markalar için içerik ürettiğimizde marka bunu sosyal medyasında paylaşıyor ya. Bu müşterisine daha doğal, kullanıcının daha sıradan bir kişinin yorumu olarak görülüyor. Bir profesyonel bir çekim, influencer önerisi değil de tamamen doğal bir içerik gibi durduğu için markalar tarafından çok tercih ediliyor. Bir de markalar bunu sadece kendi sosyal medyalarında değil, aynı zamanda sponsorlu olarak da paylaşıyorlar. Zaten TikTok'ta olsun, Instagram'da olsun her adımda bir sponsorlu gönderi görüyorsunuz. Ve çoğu da bunların hani influencer değil daha tanımadığınız kişilerin markaların tanıtımını yaptığını görüyorsunuz. İşte bunlar UGC. UGC de hani markalara içerik üretip hem ürünler hediye alıyoruz. Bir de bunun yanında bizim videomuzu paylaşacağı için bize ödeme yapıyor. Yani bu versiyonda aslında hem bizim giderimiz azalıyor hem de markadan ödeme alıyoruz. Çok güzel bir iş kolu bence. DPA daha çok pasif gelirken UGC'de daha aktif olarak çalıştığımız ve içerik ürettiğimiz için aslında bir tık daha fazla zaman ayırmamız gerekiyor. Tabii bunların avantajlarını, dezavantajlarını yine birlikte diğer videolarda konuşuyor olacağız. Üçüncü olarak TikTok'ta inanılmaz kazançlar var arkadaşlar. Zaten TikTok bunu kendisi de anlatıyor. Hani bu çok ütopik bilgiler değil burada verecektim. Hani diğerlerini bilmiyor olabilirsiniz ama TikTok'takini görüyorsunuz. Çok güzel ama şartları var. Mesela diyor ki Türkiye'de değil. Biz de Türkiye'deyiz ama biz de bu kazancı elde etmek istiyoruz. Biz de her 1000 izlenme başına dolar kazanmak istiyoruz. Biz niye kazanamayalım? Bu noktada işin trikleri var. Hani bu Türkiye'de yaşarken de ufak detaylarla sosyal medyamızı sıfırdan açıp o detayları sizlerle zaten detaylı olarak paylaşacağım. Bu detaylar sayesinde artık biz Türkiye'deyken de videolarımızın izlenmelerinden ödeme alabiliyoruz ve bu böyle çok uçuk şartları yok. Hani 1000 tane takipçiniz olsun, bu kadar izlenin, ayda 3 tane video paylaşmış olun en az gibi böyle basit şeyler var. Bu noktada da detaylı olarak yine konuşuyor olacağız. Dördüncüsü Pinterest. Şimdi kimsenin aklına Pinterest gelmiyor aslında. Pinterest birazcık daha arka fonda kalmış bir sosyal medya. Genelde evimizi düzenlerken ya da bir kıyafet ararken falan Pinterest'te geziniyoruz. Ama biz Türkler olarak bunu yapıyoruz. Halbuki yabancılar Instagram'dan daha çok Pinterest'i kullanıyorlar. Ve hangi konuda kullanıyorlar? Dijital ürün konusunda ve alışveriş konusunda. Şimdi burada iki tane iş kolu var. Birincisi DPA. Bahsettiğim DPA'yı Yurt dışına satma noktasında Pinterest'i çok fazla kullanıyoruz ve Pinterest'in reklam stratejileri inanılmaz güzel. İkincisi affiliate marketing. Burada hani harika, yani bu benim en çok sevdiğim şey. Şimdi zamanında influencer olamamış bir insan olarak, influencer'ı kaçırmış bir insan olarak affiliate linklerinden nasıl gelir elde ediyorum? Bununla ilgili detaylı bilgileri sizlere vereceğim. Hatta az önce Instagram'a Reels videosu çektim. Adidas'ın nasıl takipçisi olmayan kişilerle bu komisyon ödemesi affiliate programlarıyla nasıl çalıştığını detaylı olarak anlattığım bir videoda çektim. Çok seveceğinizi düşündüğüm Shopping Creator ve Airbnb kreatörlerinden bahsedeceğim. Bunlar da yine sosyal medyada içerik üretmek ama mesela bunlarda mesela Shopping Creator'da bir alışveriş yapmanıza gerek yok, ürün denemenize gerek yok. Tamamen anlatacağım şekilde ürünleri tanıtıp bunlardan gelir elde edebiliyorsunuz. Airbnb kreatörlüğünde de şöyle oluyor. Özellikle yurt dışında Bali, Endonezya, işte Phuket, Tayland bu tarz yerlerde çok fazla Airbnb'ler ödeme yapıyorlar içerik üreticilerine. Çünkü Airbnb'lerde şimdi biz gitmeden önce biz profesyonel bir çekim istemiyoruz. Biz sadece gerçekten buraya gitmiş kişilerin nasıl bir vakit geçirdiğini, nasıl anlar geçirdiğini, evin içini, detaylarını bunları merak ediyoruz. Bu yüzden markalar UGC'lerle çok fazla çalışıyor. Ve bunu bize hem konaklama veriyorlar hem de bunun üzerine ödeme veriyorlar. Türkiye'de bu iş biraz ücretsiz konaklama şeklinde, her şey daha ücretsiz konaklama şeklinde ilerliyorken yurt dışında para da elde edebiliyorsunuz. Tabii ki Türkiye'de de ücretli çalışmak mümkün. Bu noktada da genelde şöyle oluyor. Güzel bir içerik ürettiğinizde, güzel bir portföy oluşturduğunuzda aslında markalar da size ödeme yapıyorlar. Bunlarla da nasıl çalıştığımı, nasıl anlaştığımı, portföyümde neler sunduğumu detaylı olarak yine sizlerle paylaşıyor olacağım.